Sizlerle beraber size nasıl gerçek Minecraft'a mod yüklenir onu anlatacağım. Bakın şimdi Minecraft P ustası yazıyor. Buraya basıyorsunuz. Çok güzel bir mod. Bunu bak, şu araba modunu yüklemeyin. O yalan. Örümcek modu. Ben onu yükledim. Şu mod var. Bu mod bayağı iyi arkadaşlar. Bilgisayar modu var. Ben bunları denedim arkadaşlarım. Burada karakter modu var. İsterseniz bak karaktere mesela şu çok güzel. Şunu şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorsunuz.
Oyun içi harcama yapanlar.
Minecraft P yazıyorsunuz.
Babamdan kart alamıyorum ki.
Sıkıntı yok.
Reklam çıkıyor.
İninal var.
Hep. Olmadıysa galeri yazıyorsunuz. Evet bak. Böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. So bak. Bu mod da güzelmiş. Bakın. Minecraft'ı aç yazıyor. Oraya basıyorsunuz ve karakterinizi nereden alacağınızı da biliyorsunuz. Yani öbürküler sizin şeyinize yükleniyor. Yani yeni dünya oluşturmayacaksınız. Hiçbir şeye basmadan orada bir filan milan şey geliyor. Ona bastığınızda orada şeyleriniz oluyor. Ev modları da var. Hepsini an yapıyorsunuz. Şey modu gibi. Evet arkadaşlarım. He. Buraya basmıyorduk. Hı. Buraya basıyoruz. Neyse ben hemen şuraya basıyoruz arkadaşlar. Basıyoruz. Bu değil mi acaba? Şuraya basalım yine. Steve. Ne yapıyorsun Steve? Steve, Steve. Neyse. Hadi bakayım. Burada şuraya basıyorsunuz ve şurada bir tane. Arkadaşlar bir de yavaş yavaş yükleniyor yalnız. Söyleyeyim yani. Yavaş yavaş yükleniyor bu. İşte arkadaşlar ondan sonra onu alıyorsunuz. Yani güzelce istediğiniz karakteriniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Arkadaşlar. Bu da bayağı iyi bir şey. Bakın. Şurada şöyle bas.
Yoksa gider. Hakikat gider şeyiniz. Ben bastıysam yani gider mi? Bilmem de böyle basıyorsun. Mesela bir tane mod var. Şöyle. Hiç mod yok onda arkadaşlar. Yani onu hiç bakmayın. Bunu yani şey yapmayın. Hiç yüklemeyin. Hadi bakalım, görüşürüz.